Ne kadar emekli maaşı alırım? 4A, 4B ve 4C emekli maaşı hesaplama. SSK zamlı maaşlar. Emekli maaşı ne kadar sorusu milyonlarca vatandaşın gündeminde yer almaya devam ediyor. Emekli maaşı zammı Ocak ayında belli oldu. Emekli zam oranları ile beraber emekli maaşı hesaplama işlemi de gündeme geldi. TÜİK'in Ocak başında açıkladığı Aralık enflasyon verilerine göre emekliler %23,65 oranında zam almış oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2022 yılında memur ve memur emeklilerine verilen ilk 6 ay için %5'lik zammı %7,5 olarak güncellediklerini yılın ilk kabine toplantısının ardından açıkladı. Böylece en düşük emekli maaşı %66 artmış oldu. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur'dan emekli olanlara yapılan zam oranlarını belirleyen 2021 yılı Temmuz-Aralık enflasyon rakamı belli oldu. Yıllık enflasyon rakamı %36,08 olarak açıklandı. Buna göre Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi için zam %25,48, memur ve memur emeklisi için 2022 maaş zammı %5 artı 22,48 olarak şekillendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında emekli ve memura ek zam müjdesi vererek, memurlarımızın maaşlarında Temmuz-Aralık ayı farkı ve toplu sözleşme gereği olarak toplamda %28 oranında bir artış yaptık. Böylece memurlarımızın maaş artış oranını %30,5'a çıkartarak onlara ilave destek sağlamış oluyoruz. Emeklilerimizi maaşında ise genel olarak enflasyon oranı kadar artış zaten yapıyoruz. Buna ilave olarak düşük maaş alan emekliler ile ilgili yeni alt sınır belirledik. Hiçbir emeklimiz 2500 liranın altında maaş almayacak ifadelerini kullandı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.